Arkadaşlar acısıyla tatlısıyla bir etabın daha sonuna geldik. Bugün dört takımı değerlendirdik. Bu takımlardan bir tanesi buradaki koltuklarda yerini alacak. Ama koltuklarda yerini alamayacak ilk takım bugün başına türlü türlü şanssızlık geldi. Güne başladığı andan itibaren de bir sürü talihsizlik yaşadı. Maalesef şüphesiz ki mor takım, sizden bahsediyorum. En son tezgahınıza koyduğunuz bir tabağı bizim önümüze getiremediğinizden dolayı size bu ikinci şansı verme şansımız yok. Ama eğer o tatlıyı önümüze getirmiş olsaydınız ve o tatlı da tattığımız ana yemek ve pilav kadar güzel olsaydı bugün başka bir sonucu konuşuyor olabilirdik. Maalesef bugünün en ciddi talihsizliği yaşayan takımı sizsiniz mor takım. Yine de emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Sadece kendimi etkilemiş olsam belki bu kadar üzülmezdim. Ama onu da bu bir takım yarışı olduğu için çok daha fazla üzgünüm.
Takım olarak yüzüm hiç gülmedi. Neden bilmiyorum. Ee, böyle bir şanssızlık yaşıyorum.
Final sandalyesine oturamayacak bir diğer takımı açıklayacaksın herhalde Ali Şef.
Evet.
Evet efendim.
Kimi yollayacaksın?
Yeşil takım. Bütün bu hayal kırıklıklarının sonunda geldiğimiz noktadasınız. Sizlere hep anlattığım şeylerden bir tanesi, yanınızda hepinizin mentor olarak bulunuyoruz. Bu desteği vermek için gayret gösteriyoruz. Lütfen şunu unutmayın. Başarı süreklilik gerektirir. Kalite süreklilik gerektirir. Hepiniz pırlanta gibi güzel insanlarsınız. Ama kimse bizim karşı, kara kaşımıza, kara gözümüze bayılıp bize böyle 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 para atıp yemeğimizi yemeyecek. O yemek güzel olduğu sürece gelip bizim restoranımızdan yemek alacaklar. O tabağa koyabildiğimiz sürece biz restoranımızda başarılıyız. Maalesef sizin iki yemeğinizde bugün bunu görme şansımız olmadı. Bu yemeklerden birisi pilav, nane sarı ve mutancanaydı. Tatlıyı yapan arkadaşımız Murat'a teşekkür ederim.
Çaban ama tek başına maalesef yeterli olmadı.
Evet Ayhan abi.
Şimdi bütün dünyayı gezerim. Doğru yolu sezerim. Hep bana sorarlar röportajlarda şurada burada. Ayhan abi tüm yemekleri yedin dünyadan. Afrika'da yedin, Fransa'da yedin, İtalya'da yedin, Kuzey Avrupa'da yedin, Kuzey Amerika'da yedin, Güney Amerika'da yedin, Alaska'da yedin, Antarktika'da yedin, Norveç, İsveç, Finlandiya'da yedin, yedin Allah yedin, Tayland'da yedin, Japonya'da yedin.
Ama
Hangi mutfak? Abicim tek soru. Türk mutfağı. Şimdi ama neden? Bunu şey olarak söylemiyorum efendim, patriotik, efendim Türkiye'yi sever. Hayır efendim. Hindistan'dan
Viyana'ya.
Viyana kapılarına kadar bir toprağın mutfağı bu. İçinde her şey var. Efendim Yunanlar bizden çalmış. Hayır. O öyle o, o kötü bir argüman. Bizden çalmış değil. Bu aynı ülkenin, yani milletler, Yunan milleti de oraya yapıyor. Daha kötü yapıyor maalesef ama yapıyor. Efendim e, onun için ben şeyde inanmıyorum. Bizden çaldılar. Kimse kimseden bir şey çalmadı.
Ortak coğrafyanın yemekleri bunlar sonuçta.
O tabii o kötü bir argüman. Onun için onlara girmeyin sakın o argümana. Bizden çaldılar da bizden kaldılar. Öyle bir şey yok. Türk mutfağının hastasıyım. Toprak geniş, zengin, Osmanlı İmparatorluğu zengin, sultanlar çat, hiç. Getir. Şimdi ben takımı seçme çocuklar bana verdiler şansımı. Bu takımı ben ilan edeceğim. Yüreğimde ince bir sızı.
Onun adı Kırmızı.
Bu takım kırmızı. Güzel tatlı bir sızı.
Sizi öne alalım arkadaşlar.
Bravo.
Buyurun.
Evet.
Gidin ya.
Kimse alkışlamıyor çocukları ya. Alkışlayın ya. Oo, gönülsüz.
Şimdi önce kırmızı takıma geçmeden evvel şöyle bir yorum yaptım ben. Mutluluklar ve hayal kırıklıkları diye. Turuncu takım, önce sizin mutluluklarınızdan bahsedeyim.
Evet.
Mükemmel bir pilav. Susuz ama lezzeti yerinde bir mutancana.
Güzel pişmiş.
Güzel bir şey.
Güzel pişmiş ama biraz daha helmeli, biraz daha sulu, biraz daha kıvamlı olmasını tercih ederdik.
Sulu.
Maalesef fazlaca boğazımızı yakan şerbeti ve gül suyu uygulamasıyla biraz uykuları kaçıracak cinsten bir tatlıyla çıktınız karşımıza.
Fazla koydum da.
Ufak tefek hatalarınız maalesef sizi dokunulmazlıktan aldı. Kırmızı takımın mutlulukları ve hayal kırıklıkları da vardı. Mutluluk gerçekten para verip yiyebileceğimiz güzellikte bir mutancana.
Yeriz.
Aslına bakarsanız zor gibi gözükse de çok Kolay ama kolay olanın zor olduğunu gösteren bir tatlının çok iyi bir uygulaması. Onu da Tolga galiba sen yaptın.
Bravo.
Çok güzeldi tat.
Harikaydı tatlı ama hayal kırıklığı pilav. Maalesef size yakışmadı o pilav.
Evet.
Ederim ya. Yine de.
Bu dengeye baktığımız zaman normal şartlarda mor takımın burada olması gerekirdi. Sizden daha iyi pilavlar yedik, daha lezzetli şeyler yedik. Bu pilav size yakışmadı ama e, diğer takımların majör hataları olduğu için ve sizin diğer iki tabağınız gerçekten şov yapacak kadar güzel tabaklar olduğu için bu etapta dokunulmazlık koltuklarını kazanan siz oldunuz kırmızı takım.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Bir zahmet alkış alalım kuvvetli güzel bir.
Peki, kuvvetli alkış yok.
Hayatta yapmam.
Şimdi enteresan bir gün yaşıyoruz. Yine bazı seçimler oldu. Yine bazı yer değişiklikleri oldu. Yine bazı stratejiler yapıldı. Ama yaydan çıkan ok gel gör ki döndü, attığı hedeften başkasını vurdu. Bugünkü değişiklik sonucunda iki yeri değişen yarışmacıdan bir tanesinin gittiği takım dokunulmazlığı kazandı. Kırmızı takım. Arkadaşlar yarın bir dokunulmazlık oyunuyla başlayacağız ve üç kişi daha buradaki boş sandalyelerde yerini alacak. Ama geri kalan arkadaşlar artık Şef Akademi'de varlık mücadelesi için her şeylerini ortaya koyacaklar. Yarınki dokunulmazlık mücadelesi hiç bu kadar önemli olmamıştı. Bu akşamı kırmızı takımın başarısıyla noktalarken yarın için hepinize yeniden bol şans diliyoruz. Yarınki dokunulmazlık oyununda görüşmek üzere. Hepinize tekrardan bol şans.
Teşekkürler şef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.